Herkese merhabalar. Sıfır kilometre otomobil fiyat listeleri açıklandı. kırk beş gün önce söylemiş olduğumuz kelimelerde ne kadar haklı olduğumuzu artık belgeleriyle görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ve benzer gelişmekte olan ülkelerde otomobil ve konut fiyatlarında geri çekilmeler olmaz arkadaşlar. Çok basit bir örnek verelim. iki bin üç yılında altmış beş T L etiketi olan bir araç, iki bin üç yılında altmış beş bin T L etiketi olan bir aracın şu anki aradaki yaş farkını vesaire içerisine koyun. O araç yüz kırk yüz elli bin T L. Dolayısıyla çok basit bir örnek aslında. Arjantin'de de aynı şekilde, Venezuela'da da aynı şekilde, gelişmekte olan bütün ülkelerde aynı şekilde. Malum bu Fed'in aşırı parasal genişlemesi bir durum yok. İngiltere'de de konut fiyatları artmaya devam ediyor. Birleşik Devletler'de de konut fiyatları artmaya devam ediyor. Malum bunların temel sebebi aşırı parasal genişlemedir. Dolayısıyla dün Fed'in arttırmış olduğu sıfır virgül elli baz puanlık faiz artışı, ardından Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın panikle ekranlar karşısına çıkıp önümüzdeki ay sıfır virgül yetmiş beş baz puan faiz arttırmayacağız, sıfır virgül elli aynı şekilde devam edeceğiz. Piyasalarda çalkantılı süreç de Mayıs ayının on beşine kadar devam edecek. Konut fiyatlarında herhangi bir düşüş olmayacak. Yurt dışı kaynaklı mal ve hizmet fiyatlarındaki enflasyonist baskıdan dolayı konut fiyatları artmaya devam edecek. Yani görece olarak içeride aşırı parasal genişleme, M bir, M iki, M üç para arzının devam etmesi, para basımına bağlı olarak yaşanan enflasyon, kur baskılanması için yaşanan işte vesaire durumlar, cari açık, ihracat ve ithalat dengesizliği. Birleşik Devletler'de de aynı şekilde. Yani aslında biz Birleşik Devletler'de yaşananın minyatürünü yaşıyoruz. Sadece biz dolar basamıyoruz. Fakat Birleşik Devletler'de de, Türkiye Cumhuriyeti'nde de, Arjantin'de de, İtalya'da da, İspanya'da da, İngiltere'de de, Almanya'da da fark etmiyor. G yedi ülkeleri G otuza kadar tamamı en gelişmişinden en gelişmemişine enflasyon dünyada artmaya devam ediyor. Şimdi olayın siyasi tarafına gelelim arkadaşlar. Brent petrolün, doğalgazın fiyat bazında dik duruşu, Fed'in faiz kararından önce Brent petrolün yüz doların üstünde tutunması, Fed'in faiz kararından sonra Jerome Powell'ın konuşmalarının etkisiyle enflasyonist ortam devam edecek. Brent petrol fiyatları yükselmeye devam edecek.
yüz on dolar bandında dalgalanan Brent petrolün başta ulaşım, taşıma, nakliyat, gıda, aklınıza gelebilecek her konuda fiyat baskısı oluşacak. İçeride yaşanacak olan akaryakıt zamları enflasyonist sürece istemeden de olsa katkıda bulunacak. Dolayısıyla doğalgaz tarafına geldiğimizde de orada vadeli işlemlerde sekizli rakamlar var. Bu da enflasyonist sürece baskı. Aynı zamanda Euro bölgesinde kuvvetli enflasyonist baskı. Enerji tarafında elektrik üretimi. Rusya ve Çin müttefikliğinin Birleşik Devletler ve G yedi ülkeler arasında yaşanan sıcak savaşın aslında kurbanı olan Ukrayna'nın kara toprağı. Dolayısıyla kara toprak dünyada gıda tarafında dünya genelinin sadece ve sadece yüzde otuz gibi kuvvetli bir rakama tekabül eder. Gıda fiyatlarının artması. Mısır, soya fasulyesi, şeker pancarı, buğday, bunlar gıdada başattır. Tüm dünya genelinde kanola yağı dahil yükseliyor. Dolayısıyla gıda bazlı enflasyon durdurulamaz. Savaştan önce de durdurulamadı. Aşırı bir parasal genişleme vardı. Şimdi savaş var. Birinden on beşine kadar Mayıs ayının neden kritik olduğunu söyleyelim. Mesela dokuz dokuzunda Rusya'nın bağımsızlık günü. Ayrıca Rusya'nın müttefiklerinden olan hemen yanı başındaki Belarus, halk tabiriyle Beyaz Rusya tatbikatlara başladı. Arktik denizinde Rusya kendi toprakları sınırları içerisinde nükleer füze denemesi yaptı. Hatırlarsanız bundan sekiz ay kadar önce Ruslar üç tane nükleer denizaltıyı buzları kırarak, iki metrelik buzları kalınlığı kırarak bir tarafa mesaj gönderdi. Dünyanın hiç olmadığı kadar üçüncü Dünya Savaşı'na yakın olduğu şu ortamda, hiçbir tarafın geri, geri adım atma lüksünün olmadığı şu ortamda, Avrupa Birliği'nin de petrol tarafında Rusya'dan ithalatı tamamen kesme teklifi görüşülüyor. Dolayısıyla bu da bize Brent petrol fiyatlarının daha yukarılara gideceğini gösteriyor. Sent bazındaki Brent petrol fiyatlarının, dolar bazında değil sent bazındaki Brent petrol fiyatlarının yükselmesi. Doğalgaz fiyatlarının artması, gene tekrar ediyorum Euro bölgesinde enflasyonist baskının artması Birleşik Devletlere ağır yansıyor. İşin içerisinde Çin'in de yapmış olduğu, tabii bunların hepsi benim kendi öngörüm, lakin Çin'in de ihracatı tamamen kısması, hastalıkla alakalı konularda bana göre bahane üretmesi, ayak diretmesi. Limanlarda binlerce geminin beklemesi ve ihracatını yüzde seksen oranında durdurması aslında Birleşik Devletler'in dünyaya her zaman yapmış olduğu enflasyon ihracatını taklit ederek daha öne geçmesi. Zaten son, son bir ay önceki işte ithalat, ihracat dengesizlik rakamlarında efendime söyleyeyim Birleşik Devletler Türkiye Cumhuriyeti'nin cari açıkta bu kadar fark vermesi, yani ihracat mallarının ithalat mallarının satış oranında geride kalması, daha fazla dışarıdan ürün ithal etmek zorunda kalması. Bu kadar büyük bir süper gücün cari açığı bu denli yüksek olan bir ortama düşmesi. Avrupa Birliği'nde Rusya ve Çin'in ortak akılla hareket etmesi ki Jinping'in yapmış olduğunda bahsettik, üç trilyon doların üstünde elinde Birleşik Devletler'in tahvilleri var. bir trilyon dolarını da Çin'in altyapısını harcayacak. Çin dünyaya mal ve hizmet sevkiyatını durdurarak, bunu da hastalığı bahane ederek enflasyon ihraç ediyor arkadaşlar. Bu bile içeride bir torba çimentonun fiyatının yüz liraya geçmesi anlamına geliyor. Demir fiyatlarının artması anlamına geliyor. Dolayısıyla konut fiyatları başta jeopolitik riskler nedeniyle artacak. Ayrıca, ayrıca ithalat yollu üretime dayalı bir ekonomimiz olduğu için petrole de muhtaç, doğalgaza da muhtaç, bizden çıkmıyor çünkü keşke olsaydı, muhtaç bir ülke olduğumuz için artmaya devam edecek. Akaryakıt fiyatlarının artması inşaat maliyetlerine ek yük getirecek, yüksek enflasyon işçilik maliyetlerini artıracak. Bu olay bu kadar basittir. Yani konut fiyatları düşmeyecek, aksine astronomik rakamlara gelecek ve kimse şaşırmasın, şimdiden söyleyelim. Bir sözümüz var. Tek çeyrekte üç aylık süreç içerisinde üç milyonluk konut beş milyonu alınamayacak dedik. yirmi sekizinci günü, yirmi sekiz gün önce üç milyonluk konutlar bugün üç milyon sekiz yüz bin liradan bir buçuk iki milyon liralık konutlar ki iki milyon olarak baz alırsak iki milyon dört yüz, iki milyon beş yüz bin lira. Keza otomobilde de acele edin, bu kırk beş günlük süreç içerisinde kuvvetli zamlar gelecek. yüzde yirmi beş banko cepte dedik, hem ikinci elde hem de sıfırda. Ayrıca sıfır araçlarda bayi karlarıyla yüzde otuz ve üstünde bizi dinleyip yatırım yapan kıymetli arkadaşlarımız da ciddi kâra geçti. Liste fiyatları açıklandı. Şimdi bundan kırk beş gün önce, bir ay önce, yirmi gün önce otomobil alan veya konut alan kıymetli kardeşlerim emsal konut ve emsal otomobil fiyatlarına baksınlar. Lakin bazen yorumlarda görüyorum, siz orada yazan rakamlara aldanmayın. Pert kayıtlı arabalarla kendi aracınızı kıyaslamayın. Ekspertizini yaptırdıysanız, arabanız bebek gibiyse üç beş parça önemli değil. Bir çamurluk söktak olmuş, burada sıkıntı yok. Hasar kaydı üç bin lira, beş bin lira. Mesela lüks bir araba aldın sen, bir milyona araba aldın, bir milyonluk arabada elli bin lira, yüz bin lira hasar kaydı hiçbir şey. Bir tane var arabanın yirmi bin lira. Önemli olan kaputta, çamurluklarda söktak dahi olmasın. Sadece kilometreye aldanmayın. Gerekirse üç beş kuruş fazla verin, bebek gibi araba alın. O araba size daha çok kazandırır. İkinci elde bunu da özellikle belirtelim. Bunları da zaten anlatıyoruz. Dolayısıyla karlarınız hayırlı olsun. Arabalarınız hayırlı olsun. Konutlarınız hayırlı olsun. Benim yaptığım hesaplara göre de bir yetmiş arkadaşımız, belki daha fazla yüze yakın konut sahibi oldu.
üç yüz dört yüz kadar da arkadaşımız ki bunu korele edersek yarısından çoğu sıfır kilometre, kalan kısmı da ikinci el aldı. Hayırlı olsun. Keza aynı şekilde dolar T L'de dün de söyledik, on dört lira yetmiş üç kuruşa kadar geri çekildi. Her gün bir kuruş olacak şekilde farkı tamamlar. Aynen de beş kuruş düştüyse <laughs> altı kuruş yükselir şeklinde esprili bir yaklaşım yapıyoruz. Aslında bu da gerçek. Dolar T L on dört seksen beş. beş kuruş da geçen haftadan alacağı var. Demek ki kısa bozda on dört lira doksan kuruş. Dolayısıyla yatırımlarınızı çeşitlendirin. Enflasyona karşı kendinizi korumak için hiçbir şeyin gözünün yaşına bakmayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Otomobil alacaklar. yirmi bir Aralık akşamı bana aynen şu kelimeyi söylediler. Keza konut alacaklar. Ben de aynen şu cevabı verdim. Fiyatlar düşecek, sen yanılacaksın. Fiyatlar düşmedi arkadaşlar. Aksine yükseldi. Elinizdeki mallara sahip çıkın. O fiyatlara, uygun fiyatlara vermeyin. Roket. Şu anda roket oldu mu kardeşim? Dolar T L bazında on lira yirmi beş kuruşa çekildiğinde siz enflasyonun da hemen aynı anda düşeceğini hesap ettiniz. Zaten konut fiyatlarında düşüş bekleyenler yeni bir işte sistem gelecek, yeni bir işte iktidar vesaire anketlere bakılıyor. Kuvvetli faiz artışları, T L'nin değerlenmesi, yurt dışı girdi maliyetlerinin artması sizi tolere eder. Türkiye dahil, Birleşik Devletler dahil sıkı para politikasında en fazla altı ay kemer sıkar, ardından tekrar bir parasal genişleme. Bu döngü içerisinde gitgellerde sizin malınızın değeri düşmez, sadece artış hızı yavaşlar. Dolayısıyla çok basit bir örnek. Bu gece yarısı olağanüstü, olağanüstü Merkez Bankası kararı alındı diyelim. Faizler göstergede bin beş yüz baz puan arttırıldı diyelim. Olur ya, olabilir, her şey olabilir. Dünyada her şey mümkün. Siz konut fiyatlarının düşeceğini bir düşünüyorsunuz. O kadar yüksek faiz arttırıldığı anda ilk yaşayacağınız hareketi tahmin edin ne olacak? T L son derece kıymetli olacak. İnsanlar faize yönelecek. Mal ve hizmet gruplarındaki maliyetler de dolaylı yollardan artan faizin dış ödemeleriyle gene yansıyacak. Yurt dışında enflasyon düşmeyecek. İçeride enflasyon düşmeyecek. Enflasyon rakamlarını baz aldığımızda ona da şöyle bir örnek verelim. Şu anda resmi de yetmiş açıklandı enflasyon rakamı. Biz de dedik yetmişe çok yakınsak altmış dokuz, altmış dokuz buçuk gibi orada da tuttu. yetmiş enflasyon diyelim kabaca altmış dokuz, doksan küsür, doksan yedi.
TÜİK üstünden gidelim. Resmi rakamlar üstünden açıklanan enflasyon rakamları yerine hissettiğiniz enflasyon rakamlarına göre adım atarsanız daha iyi olur. Dedim ya, yatırımlarınızı çeşitlendirin. İki tane bulaşık makinesi. yirmi bin T L'ye kredi kartıyla en uzun vadede en düşük faiz oranına borçlandım. Gram gümüş aldım. Misal diyorum, hani bakarsanız değil mi? Niye? Çünkü enflasyon faizin çok önünde. Bedava para. Ben, ben dolayısıyla borçlanıp fiziki gümüş tarafına kayarak ben gidiyorum. Bu işlemleri yapıyorum. Ben kendi fikrime göre bunun da mantıklı bir seçim olduğunu düşündüm. Çünkü fiyatlar aşırı derecede astronomik yükseliyor. Dolayısıyla köye gidecektim. Orada gidip gelip harcayacağım akaryakıt parayı hepsini koydum. En karlısı benim. Ee, şimdi gümüşe de geleceğiz. Altına da geleceğiz. Şu konut ve otomobil fiyatlarıyla alakalı da devam edelim. Diyelim öyle bir velev ki faiz arttırıldı. Bu faiz karşısında içeride enflasyon ertesi gün kaça düşer? Hiçbir şey düşmez. İki ay sonra hiçbir şey düşmez. Gene altmışlarda. Bir sene içerisinde enflasyon yüzde otuz bandına gelir. O zaman da sen evinin artışını yüzde otuz olarak hesaplarsın. Resmi de hissettiğin üstünden hesapladığında ne kira fiyatlarında bir düşüş görürsün ne de konut fiyatlarında sert geri çekilmeler görürsün. Dolayısıyla kredili konut en uzun vade number one. İslami hassasiyetiniz var. Tamam, saygı duyarım. Peşin para. Altının gözünün, altının, gümüşün gözünün yaşına bakmam, peşin para konut alırım. Peşin para otomobil de alırım. Kendi yaptığımı anlattım. Kendimden örnek vereyim. Ben kendi yaptığım dışında herhangi bir şey paylaşmam. Ee, <clears throat> on sekiz Aralık'ta işte o malum olayın üç dört gün öncesi, o konuşma yapılmadan önce e, altın fiyatları işte gram bazında sekiz yüz altmış sekiz yüz elli bant aralığındaydı. Otomobilimi sat, e, altınımı sattım. Buradan da beyan ettim. iki yüz elli bin liraya bir araba aldım. Kabaca iki yüz elli bin liraya mal ettim. Bugün dört yüz seksen bin lira. Yani anlatabiliyor muyum yani? Bu da kâr değil aslında. Enflasyona karşı tam koruma. Konut enflasyona karşı tam koruma. Bulaşık makinesi. Belki gülüyorsunuz. Enflasyona karşı tam koruma. Mal ve hizmet fiyatları global ölçekte artmaya devam edecek. Dünyada yaşananların, gelişmelerin farkına varın. Dünya hiç olmadığı kadar kaotik bir ortamda. Dünyanın yarısının enerji ihtiyacını karşılayan ülke yok sayılıyor. Burada siyasi bir anlamda çıkartmayın. Ne Rusçuyum ne Amerikancıyım. Ben Türkçüyüm, vatanseverim. Ama bunları da görüyorum, anlatıyorum. Çin'de bu kadar anlatıldığı derecede sıfır vaka politikası. Tolerans yok. Herkesi kafese kapatma. Mantık alıyor mu böyle bir şey? Bir kere Kuzey Yarımküre döngüsünde Çin en ağır döneminde iklimlerde bahar aylarında işte ne olurdu?
Vaka sayıları düşerdi, güneş ışınları vesaire bulaş riskini azaltırdı. Sonra kışa doğru kapandık. İki sene bunu yaşadık. Çin neden böyle bir şey yapıyor? Birleşik Devletler'le savaştı. Alibaba üstünden savaştı. Hang Seng, Nasdaq büyük savaştı. Bir tarafta büyük bir ekonomi savaşı, bir tarafta fiziki savaş. Bu ne? Bu kaos değildir. Nedir? Dolayısıyla konut fiyatları, otomobil fiyatları, yurt dışı enflasyonist ortam. Bir inşaatın yapılması için gerekli işte prizinden tutun camını açma kapatma, işte ışığını açma kapatma düğmesindeki plastik ham maddesinin artması, demir fiyatlarının artması. Enerji gerekiyor kardeşim çimentoyu üretmek için. Brent petrolün yüz on doların üstünde durması ve artmaya devam etmesi. Doğalgaz fiyatlarının artması, elektrik. Hep maliyet bunlar. O yüzden düşmez. Sadece faizler kuvvetli bir şekilde arttırıldığında fiyatların artışı yavaşlar. yüzde yirmiden hesaplasan en düşükte Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca kurulduğu günden bugüne yıllık bazda konut fiyatları kabaca yüzde yirmiye yakınsamış ekonominin en iyi olduğu dönemlerde. Şimdi de resmi rakamlar üstünden gitsek yüzde altmış. Biz ne dedik? Üçlük ev beş milyona alınamayacak. Elinizi çabuk tutun. Yani en basit hesap bir milyonluk ev iki milyon olacak kıymetli kardeşim dedik. bir milyonluk ev o zaman oldu. Şimdi bir buçuk milyon, bir buçuk milyonun altında iskanlı daire yok. Büyük şehirlerde o zaman üçlük ev neden beş olmasın? Yani rakamları büyütüyoruz böyle, siz de diyorsunuz. Hayır, alınabilecek en uygun fiyatlardan baksanız bile dediğimiz rakamlar gelecek. yüzde otuzu da gerçekleşti. Otomobil fiyatlarında yaşananlar ortada. Onları da artık anlatmaya gerek yok. Her taraftan görüyorum. Otomobil fiyatlarına yüzde kırk zam geldi, otuz zam geldi, şudur budur. Boş verin. Hissettiğinizi, hissettiğiniz enflasyona göre hareket edin. Resmi rakamlar üstünden de karınızı hesaplayın. En düşük de bu fiyatlar. Böyle geliyor işte. Tamam. Gümüş fiyatlarına gelelim. on bir lira on bir kuruş kritik yukarıda bir destek. dokuz yüz on bir gram altında kritik yukarıda bir destek. Bizim bu rakamlarımız destek. Altta da gelirse sekiz yüz seksen beş sekiz yüz seksen bu rakamlarda da gidip gelecek. Devam edecek. Fakat yaşanacak gelişmeler, yaşanan değil, yaşanacak gelişmeler. dokuz Mayıs'ta Rusya bir gövde gösterisi yapacak kardeşim. Bağımsızlık günü kutlaması. Adamların amiral gemisi batmış. Operasyonlarında sıkıntılar var. Genelkurmay Başkanı yaralanmış. Kapalı kutu. Çin'de öyle. Şimdi net bilgiler yok. Ama siz Belarus'un askeri tatbikata çıktığını ve bunun bir etkileri olabilir mi mesela, bunları düşünün. Mesela Belarus.
Askeri tatbikat yapıyor. Ruslar da yapmıştı. Şimdi Belarus orada hangi ülkeye saldırabilir? Hangi ülkeyle sıkıntıları doğabilir? Bunlara bakmak lazım. En yakında Moldova var. Bu savaş yavaş yavaş yayılırsa ki Allah yaşatmasın. Ve şunu da söyleyeyim. Rusya bugün ben bu işten geri çekiliyorum, muktedir olamadım. <coughs> Öyle bir şey olmaz da. Ne Rusya ne Amerika geri vites yapar. Velev ki diyelim Rusya geri adım attı. Avrupa Birliği'nden de Euro'yu tekrar kabul ediyoruz dedi. Diyelim her şey iyi oldu. Yaptırımlar ne olacak? altı yüz milyar dolarına çökülmüş adamların falan filan. İki tarafta geri adım atmaz. En softa, en yumuşak senaryoda şu anda yaşadığınızı yaşarsınız. O da zaten büyük enflasyon. Çin de piyasayı dünya genelinde enflasyonu arttıracak şekilde kapanıyor. Üretim yapmıyor. Gemiler limanlarda bekliyor. Bunların yansımalarına göre de ölçüm yapmak lazım değil mi? İşte diyoruz doğalgaz fiyatlarına bakın. Doğalgaz fiyatları vadelilerde sekiz olmuş. E dünyada elektrik fiyatları yükselecek. Şimdi içeride elektrik zammı kuvvetle muhtemel. İçeride e, enerji tarafında işte akaryakıt fiyatlarında yükseliş rakamları muhtemel. Bunlar ki kesinlikle olma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Yani bu Mayıs ayı global anlamda yangın ayı. O şekilde söyleyeyim. Ondan sonra da gümüş yükselmiyor. Evet kardeşim, ben de farkındayım. Ama gümüş belli bir rakamın altına düşmüyor. Şimdi altın fiyatlarıyla alakalı işte dedik dokuz yüz lira tekrar geri gelir. dokuz yüz liranın da üstüne atar. Şu anda dokuz yüz, dokuz yüz bir gram, dokuz yüz iki, dokuz yüz üç öyle gidiyor geliyor. Dalgalanmalar gene olacak. Cuma günü F E D başkanları işte kalkacak, konuşacak. İnişler çıkışlar olacak. Ardından Birleşik Devletler'de enflasyon rakamları açıklanacak. Ayın on üçünde her gün yangın günü gibi düşünün. Yani bir Mayıs'la on beşine, on beşinden sonra gerçek resmi Allah'ın izniyle göreceğiz. Fiyatlar üstünde enflasyonist süreç, short poz açma, açığa satış. Bunlar yaşanacak ama bunlar her şekliyle kademeli bir şekilde yükselişlere devam edecek. Hani gram altın işte altı yüz liraya beş yüz liraya düşecek, gram gümüş on liranın altına çekilecek falan, bunlar da hikaye, gene söylüyorum. Neden söylüyorum? Dünyada mal ve hizmet fiyatları belli oranda artış hızına devam ediyor. Dolayısıyla short poz bile açsalar, büyük bankalar yukarıda işte dışarıda dünya genelinde baskılamak için işte açığa satış. Bir yerden sonra frene basıyorlar. Yoksa şimdi söyleyeyim ons gümüşü bir dolara da düşürebilirler. Sonuçta karşılığı olmasa da varmış gibi poz açıyorlar. Bunu da yapamıyorlar. Belli bir dengede. Bazı şeylerin fiyatı on katı çıkarsa gümüşün altının fiyatı da işte atıyorum iki katı çıkar. Misal diyor, örnek veriyorum. Bunlar da yürüyecek. En güvenilir yatırım araçları. Günü geldiğinde güzel rakamlara gelecek. Ben ne bekliyorum? Bunu da söylüyorum. Gram altın.
Mayıs'ın on beşinden sonra toparlar. dokuz yüz otuz, dokuz yüz kırk, belki daha yukarısı. Gram gümüş on iki lira. Çok yakın, çok rahat. on beşine bile kalmayabilir. Hemen on iki liranın üstü. Bu rakamlar gelir. İşte şu anda mesela alımı en uygun olan yatırımlar hangileri? Ee, İngiliz sterlini faiz arttırdılar. Toplantıda birbirlerine düşmüş başkanlar. altıya karşı üç oyla sıfır virgül yirmi beş arttırdılar. Enflasyon çok yüksek. Barclays dedik. İngiltere'nin en büyük üç bankasından bir tanesi. Mudilerimizin fakirleştiğini görüyoruz gibi bir açıklama yaptı. Faiz arttırın diye Merkez Bankası'na çok büyük baskı var. sıfır virgül yirmi beş yetersiz. Enflasyon çok yüksek. Ama bunlar bir sonrakinde de sıfır virgül elli falan arttırırlar. Büyük ihtimalle. Dolayısıyla sterlini biz yirmi liradan yirmi bir liradan alın diye video çekmedik. Ama on beş gündür ısrarla söylüyoruz. Sterlin buralarda bedava fiyatlar. Topluluktan da paylaşıyoruz. Euro, evet, Euro da yürüyecek. Euro fena yürüyecek. on altı liranın altında her seviye uygun. on beş otuzlar, on beş kırklar. Buralar yatırım için uygun, yatırım tavsiyesi değildir. Dolar T L'de on dört seksen beş dediğimiz gibi altı kuruş geri vermişti. Geri aldı. Gram gümüş on altmışın çok hafif altına sarkar gibi oldu şimdi. on bir lira, on bir lira bir kuruş. Gram altın dokuz yüz liranın hafiften üstünde. Bir on beş gün daha bekleyelim. Çok kuvvetle muhtemel o dediğim rakamlar gelecek. Gram gümüşte kesinlikle en kısa pozda on iki rakamını bekliyorum. Mayıs'ın on beşinden sonra Amerika'daki enflasyon kararı açıklandıktan sonra bir de F E D tamamen elini bağladı. İşte biz de önümüzdeki ay sıfır virgül yetmiş beş arttırmayacağız dedi. Değil mi hocam? Demek ki sıfır virgül elli faiz arttırabilecekler en fazla. Tahvil alım programı ile ilgili dün Jerome Powell dinledim de kardeşim sıfır virgül yetmiş beşten aşağısını kabul etmiyorum diye espri yaptım. Biliyorsunuz güldüm. sıfır virgül elli arttırabildiler. Tahvil konularına da fazla değinmiyorlar. Borsalara çok sert tepki verdi. F E D daha faiz arttırmadan sıfır virgül yetmiş beş değil yüz baz puan faiz arttırmış gibi piyasalar da uyanık. F E D'i test ediyorlar. Ayrıca stagflasyon dönemi. İşsizlik sayıları artıyor. Gelen veriler cesaret edemediler. Edemezler. Enflasyon devam edecek. Birleşik Devletler başta dünyadaki tüm ülkeler faiz konusunda kuvvetli hareketlerde bulunmak yerine parasal genişlemeye devam edecek. Hatta size en kötü senaryoyu anlatayım. Bir taraftan faiz arttırırken bir taraftan da para basmaya devam edecekler. Bunu da buradan beyan edelim. Kaotik bir süreç. Dünyada çok kuvvetli bir savaş riski var. Emtia fiyatları Rusya Birleşik Devletleri'nin arasındaki büyük savaş, Çin'in de dahil olması ki bunlar planlı programlı bana göre.
Yukarı. Dolayısıyla enflasyon ithalatı, konut fiyatları nasıl düşsün? Hani her şey faizlerle olmuyor. Şimdi benim söyleyeceklerim bunlar, anlatacaklarım bunlar. Biraz da rahatsızım arkadaşlar. Ankara'ya gidip gelme durumum oldu. Bir yakınımızı kaybettik. E, dayımızdı. Kalender kaliteli bir insandı. Çok naifti, zarifti. Kendisi mühendis, eşi öğretmendi. Gittik, görevimizi yaptık. İcabet ettik. E, yapmamız gerekenleri yaptık. İşte duamızı ettik, verdik toprağa, kalktık evimize geri döndük. E, toprağı bol olsun diyelim. Ondan sonra, ondan dolayı da bu yol yorgunluğu, aşırı bir yağmur yedik, işte arabanın kliması mecbur çalıştı, camlar buhar yapıyor falan. Felaket. Dönüşte de on üç saatte geldim, köprü trafiği falan. İki kağıt gitti. Öyle diyeyim ben size. Ama feda olsun. Hak edenin düğününe, cenazesine gidilir arkadaşlar. O zaman hiç acımam, giderim. beş bin lira maliyet olsun yine giderim. Ama köyüme tatile gitmedim. yirmi bin lirayla da gittim. Kredi kartımı dokuz taksit yapıp gümüş aldım. Hem de çarşıdan aldım. Fiziki aldım. Çarşıya selam. Söyleyeceklerim bunlar. İngiliz sterlini anlattık, Amerikan dolarını anlattık, gram gümüş anlattık, gram altını anlattık. Konut otomobille ilgili kırk beş gün önce söyledik. Bugün gerçekleşiyor. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Fiziki, her anlamda fiziki, elinizle tutabileceğiniz, gözünüzle görebileceğiniz şeylere yönelin. Bunların fiyatları enflasyonist süreçte hem yurt içi hem de yurt dışı sebeplerle yükselecek. Enerji fiyatlarını iyi takip edin. Doğalgaz vadeli işlemleri takip edin. Brent petrol fiyatlarını takip edin. Platini kuvvetli takip edin. Platinde toparlanma oldu mu yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde ons gümüşe yakınsar. Ons gümüş şu anda yirmi iki doksan doksan beş. Bakın bu volatillik olacak. Orada da sıkıntı yok. O yirmi beş dolarda olacak, kırk dolarda olacak. Bu iş sabır işi. Bu arada oradaki getirileri beğenmeyenlerin de çeşitlendirmesini ben yatırım tavsiyesi olmadan kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Dolayısıyla Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde, Arjantin'de de aynı şey geçerli. Konuta yatırım yapılır. En uzun vade kredi çekilir. İslami olarak hassasiyet olan arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Altının, gümüşün, arabanızın fiyatına bakmayın. Satın. Konut alınır. Yatırım tavsiyesi değildir. Konut ve otomobil Türkiye ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde en güzel yatırımdır. Zaten yıllık enflasyon rakamlarına on iki aylık baktığınızda en düşükte kabaca on beş yirmi bant aralığında bir enflasyon, her şey en iyiyken bir yılda yüzde yirmi artmış. Bırakın da ben de diyorum ki bu enflasyonu süreçte Yüzde elli artar. İşin mantığı, matematiği bu. Başka hiçbir şey değil. Yoksa faizler arttırılır, bilmem ne olur, şu olur, bu olur, fark etmiyor. Senin malının değeri düşmez, senin malının artış değer hızı yavaşlar ama fiyatı düşmez. Fiyatı düşmez. Ardından en fazla altı ay sonra parasal genişleme. Amerikan Merkez Bankası da buna örnek. iki bin on üçte kuvvetli faiz artışları, iki bin on altıdan sonra parasal genişleme. Her şey her şeye bahane oluyor. Para basmaya devam, konut, otomobil almaya devam diyorum. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Videoda yarım saatlik bir video oldu. Sağlığım, işte boğazım ağrıyor, tam olarak rahat konuşamıyorum, kendimi veriyorum ama bazı söylemek istediklerimi işte tam anlatamıyorum vesaire. Kafam da tam yerinde değil. Ama aynen bu dediklerimi yatırım tavsiyesi olmadan siz yaşayacaksınız. Çünkü gidişat o yöne doğru. Hem yurt dışı jeopolitik riskler, enflasyonist süreç, mal hizmet fiyatlarının artması, emtia fiyatlarının artması, içeride konut, otomobil fiyatlarının roket olması, faizle vesaireyle bunlar önlenemez. Girdi maliyetleri yüksek, cari açık çok yüksek, ithalat rakamları ihracat rakamlarının içinden geçiyor. Birleşik Devletler'de de aynı, Amerika'da ne oluyorsa aynısı burada oluyor ki biz dolar basamıyoruz. Kendinize iyi bakın.